Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masamız harika görünüyor. Ellerime sağlık. Hayırlı iftarlar diliyorum. Şu an ezanımıza da son 15 dakika kalırken size böyle güzel bir sunum sunmak istedim. Evet, cacığımız, nohutlu köftemiz, pilavımız, erişteli pilavımız, noodle'lı sosumuz, içinde kırmızı lahanamız, pul biberimiz, sarımsaklı yoğurdumuz, küçük küçük dereotlarımız. Aynı anda dünden yaptığım fırında güzel tavuklu patates köftemiz var. İçeceklerimiz ve aynı anda bir nar ekşili salatamız var. İki tane yaptım. Bir tane de böyle sade yaptım arkadaşlar. Evet, Allah herkesin orucunu tuttuğu oruçları kabul etsin. Rabbime binlerce şükür olsun. Allah herkese böyle güzel aylar nasip etsin inşallah. Evet, eşimin de kesesine bereket tabii ki. Allah onun da yardımcısı olsun ve bana abone olmayı da unutmuyorsunuz. Likelamayı unutmuyorsunuz. Allah herkesin sofrasını bereketli etsin. Hayırlı iftarlar. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.